İndim Şehre filmi oynuyor yalıda. <laughs> Hani enteresan olan adam kızından daha düzgün. Yani tabii ağzını açıp konuşmazsa. <laughs> Kız giyinmeyi bile bilmiyor. İstanbul'a geleceğim diye en güzel kıyafetlerini giymiş güya. Bir bileklik var kolunda en ucuzundan. Tamam yani kaşı gözü güzel ama gerisi bir facia.
De böyle insanlar bizi evlerine çağırıyorlar.
Nereden buluyorlarsa bu cüreti.
Ben yemeğe falan gelmem. Kimse kusura bakmasın.
Ay vallahi bu ergen bile trip atıp ben gelmem diyorsa ben de çok meraklı değilim yani söyleyeyim. Hem Atıf'la programımız var bizim. O da balayı için birkaç yer bakmış. Şimdi Maldivler tam sırası diyor.
Hadi ya. Aman kaçırmayın. Zaten balayına Maldivlere gitmeyin, dövüyorlarmış.
Ay, sen bir sussana.
Tabii ya, ergenim ya ben, susayım zaten. Battık diye haçlığında olan, ondan sonra araba hayali suya düşen benim. Ama ben susayım. Sen buradan Maldivlere kadar konuş abla.
Bana bak. Hayatımda bir kez evleniyorum ben, tamam mı? Üç kuruşluk düğünüme mi taktın sen kafayı?
Taksam ne olacak ya, ben taksam ne olacak? Senin düğünün bizim yıkılmadık ayaktayız merasim.
Çetin, yeter.
Bak görüyorsun değil mi baba? Görüyorsun nasıl kışkırtıyor seni. Hayır, bir tek benim düğünüm size fazla geliyorsa... Benim burnumdan geldi işte. Şimdi benim burnumdan geldi.
Şımarık, hangimiz ergeniz acaba?
Çetin, yemeğin bittiyse odana git.
Afiyet olsun.
Atıf geldi. Stres atmaya çıkacaktık güya. Ne diyeyim beni böyle görünce? Düğünümüz aileme fazla mı geliyor diyeyim?
Feride, biz ne zaman bu hale geldik Üftade?
Çetin'in bu buhranları yaşaması çok normal. Feride'nin düğününden vazgeçmeyeceğiz. Bu zaten konumuz dışı. Yemek davetini kabul edeceğiz. Rutubetli yalının bizi mahvetmesine asla izin vermeyeceğim.
Afiyet olsun.
Sen bütün gece bu suratla takılacaksan hiç çıkmasaydık.
Birazdan keyfim yerine gelir aşkım. Evimi özledim.
Takma sana diyorum ama ben de tatsızım aslında. Konuştun mu babanla? Ne olacak bizim ev işi?
Yalının satışından gelen parayla önce borçlar kapatılacak. Kalanıyla da ya babam bir şeyler bakacak artık.
Sıramızı bekleyeceğiz yani. Ya yalı dediğin babanın cebine kaç milyon koymuştur? Kızını alacağı evi düşünüyorsa baban yandık.
Hayatım, belki biz babamı beklemeyiz. Kredi falan çekeriz mesela.
Anlaşıldı. Anladım ben sizi Feride. Düğünü erteleyelim. İki sene, üç sene takılalım bakalım ne olacak.
Atıf, saçmalama. Ne ertelemesi, sen delirdin mi? Şu düğün bir aradan çıksın. Ben konuşacağım babamla, tamam mı? Ayrıca şu erteleme lafını duymak istemiyorum senden lütfen. Ya gerçekten sinirlerim kaldırmıyor.
Yarın mutfakta çok işin var. Diziyle miziyle oyalanma, erkenden yat. Misafirler mühim. Bizim yörenin yemeklerini yapacaksın. Çorbasından mezesine masayı donatacaksın.
Tamam baba, merak etme sen.
Misafircilik oynayacağız. Bu Ata Efendi'nin anası görüyorsa mezarında ters dönüyordur.
İyi birine benziyor.
Ne dedin sen?
Atabey diyorum. İyi birine benziyor.
Bir görüşte kanın kaynadı ha? İyi adammış. Ne iyiliğini gördün o adamın sen?
Baba, ben...
Babaymış. Baban batsın senin. Baban batsın senin. Baban batsın.
Beni niye sevmiyorsun?
Kızımı hiçbir zaman bağrına basmayacak. Dilimi paraya teslim etmişken elimden ne gelir? Para ne kirli şeysin sen. Gözleri mühür, dilleri sırsın. Aşk, senin de bir kaderlik canın varmış ya. Kader, ne zalimmişsin sen.
Ata, uyumadın mı sen? Bunu dün gece mi yaptın? Zümrüt.
Anka'nın kalbi.
Zümrüt Anka'nın kalbi. Ata, bu muhteşem bir parça olmuş. Şahane. Sen bu taşlara ruh vermek için yaratılmışsın. Bu kabiliyet, bu yenilgiyi hiç hak etmiyor. Hadi bırak şu inadı. Savaş Ataman bu yeteneğe güç katsın. Ne kendine ne bize bunu yapmaya hakkın yok. Şimdi güç ve para onlarda, evet. Ama bu tasarım, bu göz sende. Güçlerimizi birleştirirsek hem onlara yarayacak hem de bize. Yalıyı kaybettik, evet. Ama bir tek evetinle yeni bir yalı alabiliriz. Ve hiçbir şey olmamış gibi tekrar dimdik ayakta durabiliriz Ata, yapabiliriz bunu.
Hayır Üftade. Benim mesleğim bir sanatın, bir zanaatin ürünü. Ticari bir makine parçasının değil.
Zanaatmış. Beş paralık insanların karşısında bizi maskara eden zanaat, öyle mi? Gurur sandığın içi boş inadınla doldur bakalım zanaatını. Kendinden başka hiç kimseyi düşünmeyerek hem de.